Bu şiddete vurgu yaparak Trump e, nizamı ve düzeni ben tesis edeceğim, Demokratlar e, kaosun anarşinin yanında diyerek e, insanların güvenlik ihtiyacına vurgu yapan bir söylemle o pandemi nedeniyle kaybeden, kaybettiği o beyaz yaşlı seçmeni kazanmaya çalışıyor ve Florida gibi yerlerde bunun işe yaradığını görüyoruz. Bir diğer sebebi Biden'ın mesela Florida'da kaybetme yani aradaki farkın kapatılmasının sebeplerinden bir tanesi yani mesela Florida gibi bir eyaletin oradaki demografisine bakmak gerekiyor. Mesela Kübalı, yani Küba'dan gelenler, Florida'ya gelenler genelde cumhuriyetçilere oy veriyorlar. Fakat mesela Obama döneminde Obama'ya da büyük oranda oy verdiler. Şimdi Trump ne yaptı? Obama döneminde işte Küba üzerinde kaldırılan baskıları yeniden e, hayata geçirdi. Bu da e, böyle işte sosyalizm korkusu olan bu Kübalı Amerikalıların e, kulağına hoş gelen bir şey. Yani böyle küçük aranjmanlarla Trump kısa bir zamanda e, bu Florida gibi önemli bir eyalette farkı kapatmış görünüyor. Şu anda gözünü diktiği yer o Midwest denilen dediğim gibi Wisconsin, Pennsylvania e, Michigan gibi yerler orada da Temel söylem işsizliğe vurgu yapılıyor. Özellikle Biden kampanyası işsizliğe vurgu yapıyor. E, ama e, yani e, aradaki fark çok şey değil. E, Biden kampanyasını rahatlayacağı kadar e, büyük bir fark değil. O yüzden bence genel e, mod burada e, Trump'ın bu seçimi kazanabileceği.